Lezzet Testi kanalımızda iki yüz kırk altıncı tadım testiyle karşınızdayım. File marketlerden aldığım bir karamel waffle açacağım. Benden daha önce karamel waffle denememi istemiştiniz. Şöyle iki parça toplamda seksen gram. Tanesi kırk gram ve bir tanesi yaklaşık yüz doksan beş kalori. Bence bana sorarsanız tam bir kalori bombası. Şimdi hemen inceleyeceğim ve tadım testine geçeceğim. Ambalajı bir açalım. Bakalım o yoğun, yanık, kavruk karamel kokusu gelecek mi? Onu çok merak ediyorum işte. Şöyle iki parça. Oh, dağıldı birazcık. Wow! Süper bir karamel kokusu geliyor şu an. Yumuşaklığını falan merak ediyorum. Şöyle birazcık eğmeye çalışsam mesela pıt diye kırılır mı? Onu da merak ediyorum. Bu arada kanalımızda onlarca tatlı atıştırmalık denedik. Hepsini şu sağ üst köşeye ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi tadım testine hemen başlayacağım. İlk önce şöyle bir ortadan ikiye bölmek istiyorum arkadaşlar. İç kısmında acaba karamel gözüküyor mu? Aa! Oo, çok iyiymiş. Gözüküyormuş. İç kısmında bakın bayağı kalınca diyebileceğim şekilde bir karamel dolgusu var. Neden kalınca diyorum? Çünkü dış kısmı zaten çok kalın değil, ince sayılır. Hatta şöyle bir parça daha böyle. Bakın çok elastik. Daha doğrusu esnek. Ve işte esnek, hatta içerisinden bakın şöyle karamel parçacıkları çıkıverdi. Daha doğrusu karamel dolgusu. Bu şekilde ısırsam ne kadar güzel olurdu, öyle değil mi? Her neyse, şimdi hemen tadım testine geçiyorum. Bismillah. Hmm. Tereyağı aroması geldi. Karamelden önce tereyağı aroması geldi. Çok enteresan. Daha önce bu tarz bir karamel waffle'ı bir on on beş sene önce falan <laughs> yemişimdir. Bayağıdır yememiştim. Ama beklediğimi bana vermedi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Daha yoğun bir karamel aroması bekliyordum. Bundan bir marketlerde de satılıyor sanırım, bunun benzeri değil mi? O ithal bir ürün mü onu da bilmiyorum ama bir de ondan denemek istiyorum. Şöyle bir şey. Yemeye devam ettikçe lezzetleşiyor. <laughs> Evet. Yemeye devam ettikçe lezzetli bir hale geliyor. Ama benim puanım şöyle on üstünden yedi.
Fena değil mi desem, çok güzel mi desem, çok kararsız kaldım. Çünkü yani evet lezzetli, yedikçe de daha lezzetli hale geliyor. Tereyağı aromasını alıyorsunuz, karamel aroması bol bol geliyor. O zaman daha ne olsun ve bence güzel diyorum. Ama ben daha güzelini yemiştim diye hatırlıyorum, <laughs> onu da söyleyeyim. Ne yapalım, iki yüz kırk yedide görüşelim, hoşça kalın.